İzmir ikinci altılı yorumları için hoş geldiniz. Birinci altılı için ilk 4 koşunun rakamsal sıralamasını videonun sonunda görebilirsiniz. İzmir ikinci altılı için yorumlarıma 5. koşudan başlıyorum. 5. koşu. 5 aylık aradan gelecek, yeterli hazırlıklarla dinçlik yarışı yapmasını beklediğim 1 numaralı Remziye'nin oğlu, hayatının ilk yarışında uzun mesafeli koşu tercihleyip ön taraftaki rakibi temposunu bulunca ikincilikten öteye gidemeyen, son 1000 metrelik galobunu beğendiğim 4 numaralı Magic of the Sea, eşit şans verdiğim isimler olup, son dakika kulağıma gelen 6 numaralı Bright Welt, iç start avantajıyla ön tarafta yerini erken alıp düzlükte dirençli kalmaya çalışacak. 5 numaralı Sofonisba, 2,5 ay aradan sonra dönecek olsa da dinçlikle ters koşabilme ihtimalini göz ardı edemediğim 8 numaralı Don't Stop Me Now koşuda diğer şanslı isimlerdir. 6. koşu. 10 ay aradan sonra gördüğü yarışta nefes yönünden sıkışan, bu kez artan kondisyonu ve giderdiği açıklarıyla uygun rakipleri arasında kazanmasını beklediğim 7 numaralı Uzun Dalga, banko olarak önereceğim isimdir. 7. koşu. Bu kez dil bağı takısı alacak olan 7 numaralı Kral Dayı koşuda favorimdir. Son yarışını kazanırken çok beğendiğim 8 numaralı Misty Hills, etkili sprinti ile 10 numaralı Selanik Prensi, fit durumunu düzenli idmanlarla koruyan ve son zamanlarda çok değişen 6 numaralı King Devil, kum pistte kalitesini ispatlamış safkanlardan biri olan 5 numaralı King Çağdaş sırasıyla rakipleri olacaktır. Takibimde olan bir diğer isim olan ve tatminkar form durumunu koruyan 4 numaralı Febris ise yeri olanlar için önereceğim son safkandır. 8. koşu. Koştuğu başarılı yarışlarla kalitesini ispatlayan 4 numaralı Şeker, Hal Hal. Bu kez çok sevdiği kum pistte, kuponlarda öncelikle düşünülmelidir. Alternatif bankom olacak, rakip arayanlara ise tek bir isim önereceğim. Eğer bugün de kazanırsa yolu çok daha açık olacak olan 2 numaralı Gözde'nin Bulutu. Bu iki isim buraya fazlasıyla yetecektir diye düşünüyorum. 9. koşu. Hayatının ilk yarışını fotoda kaybeden 11 Müsabehet. Bu yarışa mükemmel hazırlanan 4 Bembeyaz, 6 numaralı takip atımız Demir Tırnak arasında geçmesini beklediğim koşuda yeri olanlar 9. Kenshin yazarak rahat bir koşu izleyebilirler. 10. koşu. Günün en zor ayağında en çok tuttuğum isim 17 numaralı Laguna Boy. Bu isim gelmezse yarış karışır. Daha sonra tuttuğum isimlerin rakamsal sıralaması 18, 20, 1, 10, 21, 14 olup sigorta arayanlar yine sırasıyla 5, 3, 13 ekleyebilir. Videolarımızın devamı için beğen tuşuna ücretsiz olarak basabilir ve bize abone olabilirsiniz. İzmir 1. altılı için ilk 4 koşunun rakamsal sıralaması ise ekrandaki gibidir. Herkese bol şans dileriz.